Herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, kağıtları ayarlıyorum. Bakalım kehanet kağıtlarıma bugün hangi konuyu ele almalıyız? Hemen bakacağız. Koruma. Sen ve sevdiklerin huzurlu ve güvendesin. Yüce Yaradan sizi koruyor. Bugün sadaka vermeni, bir sokak hayvanını beslemeni öneririm. Işığının yükseldiğini hisset, hissedeceksin. Ya Muhyi esmasını günlük zikretmeni tavsiye ediyorum. Ya Muhyi, evet, çok önemli bir esmadır sevgili dostlar. Önümüzü açar, e, tüm engelleri kaldırır. Bakalım burada sen korunuyorsun diyorsa aklımdaki kişiyle ilgili hangi sıkıntı ve sorunlar var? Aklımdaki kişinin size arkasını dönmüş olduğunu, sizin zor anınızda yanınızda olmamış olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Nedense bir de size karşı köpürmesi var. Size karşı aa, olumsuz düşünceleri ve sinirliliği var. Burada sizin daha çok ona karşı fedakarlık yapmış olduğunuzu gösteriyor sevgili dostlar. Bu fedakarlık neler olabilir değil mi? Baktığımız zaman, çok ayrıntıya girdiğimiz zaman bu nedir? Tüm dünyayı elinize almışsınız. Yani tüm yükü üzerinize almışsınız. Elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Kendinizden de fedakarlık yapmışsınız. Yeri gelmiş istediğinizi giymemişsiniz, yememişsiniz. Ama burada onlara karşı da bir bakım yapmış olduğunuzu gösteriyor. Belki de çocuğunuzu tek başınıza doğurdunuz. Ee, çok fazlasıyla mücadele vermişsiniz olarak gösteriyor. Size verilen sözlerin yapılması da sıkıntı tabii ki burada. Aklımdaki kişi şu an kendisini bir beklemeye almış sevgili dostlar. Kendi kendisine sinir oluyor. Neden biliyor musunuz? Size vermiş olduğu sözleri yapmadı. Tüm dünyanın yükünü, bakın o kadar ayrıntıya girer ki bu. Tüm dünyanın yükünü siz taşımışsınız. Belki de ondan bir iki bir şeyler de darplarda almış olabilirsiniz. Ee, bu almış olduğunuz darplardan dolayı da şu an ayrısınız ama devran dönmüş. Devran dönmüş. Şu an sizi ikilemlerde bırakan bir pozisyon söz konusu. Hem aslında onu sevmiş olduğunuz, emek vermiş olduğunuz için de onu özlüyorsunuz. Temasınız da var sevgili dostlar. İkilemlerdesiniz. Neden ikilemlerdesiniz biliyor musunuz? Belki de sizi çok kızdıran, sizi küçümseyen bu kişi şu an size muhtaç. Yani devran döndü ve şu an muhtaç. Kendi kendine Kararlar alma pozisyonunda belki size bunu söylüyor. Size sırtını dönmüş olduğu o zor anlarınızda, o üzüldüğünüz anlarınızda, kahrolduğunuz anlarınızda devran dönmüş ve şu an o size muhtaç. Ne dersiniz? Gücü vardı ya, gittiği yerde kalabilmiş mi acaba? Gittiği yerde kapıları size kapatırken şu an sizin kapınızı kendisine açmanızı istiyor. Devran dönmüş. Bakalım bu devranda ne olacak? İçiniz soğuyacak mı? Burada hemen birdenbire bir aile babası gibi bir sıkıntı söz konusu. Belki de aileyle ilgili işte partnerinizin, aklımdaki kişinin ailesinde bir takım sıkıntılar söz konusu sağlıksal olarak ve siz de sağlığınıza lütfen dikkat edin ve karar alınması gerekiyor sevgili dostlar. Uzaktaki kişiyle ilgili bir karar alınması gerekiyor. Burada aklımdaki kişi ve aklımdaki kişinin ailesi de söz konusu olabilir. Bu karar karşılığında ne yapacaksınız? Daha önce kaybettiniz. Daha önce size hapse soktu. Hapis, hapse soktu derken hapiste gibi hissettiniz zaten kendinizi. Ne olsun? Şu an düşünüyorsunuz. Ne yapmalısınız? Ama korunuyorsunuz. Yani en başta verilmiş olan bir e, karar var. Aklımdaki kişiye şu an her şey inanın o kadar ağır geliyor ki. Size yapmış olduklarının daha yeni yeni farkına varıyor. Hem sinirli, hem pişman, hem vicdanen sıkıntı yaşıyor. Yani böyle farklı bir karmaya girmiş aklımdaki kişi ve sizden sanki haber bekliyor. Size doğru bakıyor. Ne yapmalı? Size arkasına dönmüş olduğu için gerçekten pişman. Ben bu açılımı beğendim sevgili dostlar. Burada fedakar olanlar için. İçiniz soğumuş, içiniz soğumuş sevgili dostlar. Şifa bulacaksınız, şifalanacaksınız, onu söyleyeyim. Şu an için ayrılık tamamıyla kopmuş olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama e, herhangi bir rahatsızlığınız, rahatsızlığınız varsa veya karşı tarafında rahatsızlığı varsa yine de siz e, destek çıkacak olmuş olduğunuzu yine gösteriyor. Burada vicdanınız, E, koşulsuz olan sevginiz, evet ben yardım ederim gerçekten zor durumda şeklinde düşünüyorsunuz. Evet, en güzeli de bu. Omuzlarımızdan yükümüzü atmış oluruz. Kin, öfke, intikama gerek yok. Belki de siz bunun için görevlisiniz ve Rabbim bunun için de size bu kadar güç veriyor. Koşulsuz sevgi, ilahi olanla iletişime geç diyor. Yani Allah ne isterdi? Kin olmasın, öfke olmasın. Gerçekten sizin yardımınıza, belki ailesinin de sizin yardımınıza ihtiyacı var. Bu yardım illa maddi olmak zorunda değil. Belki bir kapınızı açmak, belki bir güler yüz göstermek, belki onların evine gidip e, onlara bir yemek yapmak ya da evinize alıp tedavilerinde yardımcı olmak.